Gebelikte mide yanmalarında kızartma, kavurma, çok yağlı yiyeceklerden uzak durmak gerekiyor. Ve çok katkı maddesi kullanılmış gıdalarda mide yanması ve ekşimesi yapıyor. Ve de yemek pişirirken lütfen gebeler önce yağ sonra soğanı kavurmasın. Soğan kavrulduğu zaman mide yanmasını en çok yapan gıdadır. Soğanı önce suda pişirip daha sonra kavurma işlemi olmadan yağı kullanmak gerekiyor. Yoksa düdüklü tencerede tamamen çiğ olarak, hepsi çiğ konularak pişirildiğinde mide yanmasını büyük ölçüde engelleyecektir. Çiğ soğan, sarımsak gibi gıdalar mide yanmasını tetikler. Çok baharatlar da mide yanmasını tetikler. Bunlardan birazcık uzak durmak gerekiyor.